Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir varmış bir yokmuş. Uzaklardan uzak bir diyarda, zamanlardan eski bir zamanda, güzel bir memleketin kendini çok akıllı sanan bir padişahı varmış. Her gün etrafındakilere farklı sorular sorar ve onların cevaplarını onlardan öğrenmek istermiş. Günlerden bir gün padişah yine halkını toplayıp dünyada en katı, en güçlü ve en tatlı şeyler nedir diye sormuş. Padişah bu soruya doğru cevap verene büyük hediyeler vereceğini vaat etmiş. Kendini herkesten akıllı gören başveziri hemen ortaya atılmış ve "Padişahım, demir her şeyden katıdır, arslan her şeyden güçlüdür, şeker de her şeyden tatlıdır" demiş. Fakat padişah bu cevabı doğru olarak kabul etmemiş. Sonra daha birçok insan gelip bu soruya cevap vermişler. Fakat padişah hiçbir cevabı beğenmemiş. Böylece bu haber kısa zamanda memleketin her tarafına yayılmış. Ülkenin uzak köylerinin birinde yaşayan bir çoban da bu haberi duyup evde ailesine anlatmış. Çobanın 19-20 yaşlarında güzel bir kızı varmış. Kız bu soruyu duyunca babasına demiş ki, "Babacığım, ben bu soruya cevap verebilirim. Fakat bu cevabı ben değil, padişaha siz söylemelisiniz. Eğer padişah size sorarsa ki bunu kimden öğrendin diye, sakın benim cevap verdiğimi söylemeyin. Ben bunu kendim buldum, kendim düşündüm deyin" demiş. Çoban, "Peki ben böyle söylerim ama ya padişah benim dediklerimi kabul etmezse o zaman ne olacak?" diye sormuş. Çobanın kızı, "Babacığım, padişah benim verdiğim cevabı kabul eder. Fakat sadece benim bu sorulara cevap verdiğimi siz ona söylemeyin. Bu soruları kendinizin çözdüğünü söyleyin" diye tekrar etmiş. Çoban kızının sözünü kabul etmiş ve "Haydi bakalım cevabı söyle o zaman" demiş.
Çobanın kızı, "Dünyada en katı şey bir atın tekmesidir. En güçlü şey eldir, en tatlı şey de dildir" demiş. Çoban kızının söylediği bu cevapları o gece ezberlemiş. Sabah olunca hemen yola çıkmış, padişahın sarayına varmış. Kapıdaki bekçilere soruya cevap vermek için geldiğini söyleyince bekçiler hemen padişahı haber vermişler. Padişah da o adamı huzuruma getirin demiş. Böylece adamı padişahın huzuruna çıkarmışlar. Padişah, "Haydi bakalım çoban efendi, söyle, dünyada en katı, en güçlü ve en tatlı şeyler nedir?" Çoban padişahı hürmetle selamladıktan sonra, "Padişahım, siz çok yaşayın. Dünyada en katı şey bir atın tekmesidir, en güçlü şey eldir ve en tatlı şey de dildir" diye cevap vermiş. Padişah çobanın verdiği cevapları doğru bulmuş ve ona demiş ki, "Ey çoban, bu cevaplar doğru ama bu cevapları sana kim öğretti? Sen bunları nereden öğrettin? Doğru söyle bana" demiş. Çoban ise kızının tembih ettiği gibi cevapları kendisinin düşünüp bulduğunu söylediyse de padişahı inandıramamış. Padişah, "Ey çoban, sen bunları kendin bulmadın. Bana doğruyu söylersen o zaman vaat ettiğim altınları iki kat olarak veririm" demiş. Çoban bir müddet sonra padişahın zorlamasına dayanamayıp işin doğrusunu anlatmış. "Bu cevapları bana kızım öğretti" demiş. Padişah çobana vaat ettiği altınların iki katını vererek kızını saraya getirmesini emretmiş. Çoban efendi hemen evine dönmüş ve olanları ailesine bir bir anlatmış. Ama kızı saraya gitmeye razı olmamış. Bunun üzerine çoban tekrar saraya gelip kızının gelmek istemediğini söylemiş. Bu defa padişah kızı saraya getirmesi için vezirini göndermiş. Meğer padişahın niyeti kendi sorusuna böyle güzel cevaplar veren bu akıllı kızla evlenmekmiş. Vezir çobanın evine varınca kıza demiş ki, "Kızım, padişahımız seninle evlenmek istiyor. Eğer bu teklifi kabul edersen bundan sonraki hayatında çok rahat eder ve mutlu olursun.
Ama çobanın kızı, "Tamam, fakat benim de padişahtan bazı isteklerim var. Eğer padişah onları yerine getirirse onunla evlenmeyi kabul ederim" demiş. Vezir hayretle ve merakla sormuş. "Peki kızım, ne gibi isteklerin var?" Çobanın kızı, "Padişaha varın söyleyin, bana 15 tane çocuk, 20 tane civan, 30 tane deli, 40 tane akıllı, 50 tane koyun, 60 tane baston, 70 tane tavuk, 80 tane sığır, 90 tane ördek ve 100 tane de yumurta göndersin." Kızın bu isteklerini duyan vezir, tabii ki onun ne söylemek istediğini anlamadığı için, "Ey kızım, böyle küçük şeyleri vermek bir padişah için zor değil ki" deyip çobanın evinden ayrılmış ve saraya gelmiş. Vezir padişahın huzuruna çıkarak çobanın kızının istediklerini anlatmış. Padişah çoban kızının ne söylediğini, isteklerinin ne manaya geldiğini çok iyi anlamış. Fakat vezire hiçbir şey söylememiş. Böylece aradan bir zaman geçmiş. Tabii bu sırada vezir tekrar padişahın huzuruna çıktığı bir vakit niçin çobanın kızının isteklerini göndermediğini ve onunla evlenmediğini sormuş. Padişah, "Ey vezir, sen bu sözlerin altındaki asıl manayı anlamadın mı?" demiş. Vezir ise, "Efendim, bu sözlerin manası öyle ağır şeyler değil ki" diye cevap verince, padişah vezire dönerek, "Ey akılsız vezirim, sen otur da dinle bakalım çobanın kızı bana ne demek istemiş." Vezir padişahın karşısına oturup onu dinlemeye başlamış, padişah da anlatmaya başlamış. 15 çocuk demek benim 15 yaşımda daha çocuk olduğumu, 20 civan demek 20 yaşımda civan gibi olduğumu, 30 deli demek 30 yaşımda delikanlı olduğumu, 40 akıllı demek 40'ımda akıllı bir insan olduğumu, 50 koyun demek 50 yaşımda koyun gibi yavaş hareket etmeye başladığımı, 60 baston demek 60'ımda elime baston alacağımı, 70 tavuk demek 70'imde bir tavuk kadar güçsüz olacağımı, 80 sığır demek 80 yaşına geldiğimde sığır gibi anlayışımın yavaşlayacağını, 90 ördek demek 90 yaşında ördek gibi ıslatılmış kepek yemek zorunda olacağımı, 100 yumurta demek ise 100 yaşında yumurta gibi çabuk kırılgan ve alıngan birisi olacağımı söylemek istiyor. Kısacası çobanın kızı bu sözlerle benimle evlenmek istemediğini kibarca anlatıyor. Padişah sözlerini bitirdikten sonra kaşlarını çatarak vezirine, "Ey sen kabakbaş, bu sözlerin manasını anlayamadın, bir de kendini herkesten akıllı zannediyorsun," demiş. Vezir ise bir çobanın kızından bile akılsız olduğunu anlayarak, "Şimdi anladım padişahım, hiçbir zaman insan kendini büyük görüp gururlanmamalı. Diğer insanları da kendisinden aşağı görmemeli. Ben şimdi dersimi aldım." Böylece padişah çobanın kızının dediklerini anladığı gibi ona bolca hediyeler göndererek onu ödüllendirmiş. Hoş kalın, hoşça kalın, çoktan çok selamlar.